Kira parasını denkleştirmek için çok uğraştık ama sonunda başardık. İşte karşınızda yeni sanat evimiz.
Yaşasın!
Artık çocuklar sanat çalışmalarını evlerde değil burada yapacaklar.
Çocuklarımız için harika bir proje oldu.
Çok beğendim.
Çıt çıt çok iyi düşünmüş. <laughs> Mükemmel.
Çok güzel.
Ama her şeyimiz tamam, bir tek sanat evimiz eksikti. Hı? Ama basket sahası! Bu bina şahane! Tam da basket sahasına bakıyor.
Bakıyorsa ne olmuş yani?
15 gün sonra burada basket turnuvasının finali oynanacak. Final maçına gitmek için bilet almak istedim ama hepsi satılmış. Maçı izleyemeyeceğim diye çok üzülüyordum. Ama şimdi sanat evinin balkonundan rahatça izleyebilirim. Yuhuu!
Of, Zeytin'in sanat aşkı da anca bu kadar olur.
Zeytin'in bu evi beğenme sebebi başka olsa da ev bence de harika.
Tamirat ve boyadan sonra çok güzel bir ev olabilir. Çocukların rahatça resim, heykel, müzik yapmaları için harika bir fırsat olacak. Hadi başlayalım tamirata. Ha?
Durun. Önce bir evi kiralayalım değil mi?
Burayı kiralamak mı? Haberiniz yok mu? Bu bina hayaletli.
Hayaletli mi?
Evet, hayaletli.
Hayaletli de ne demek? Olur mu öyle şey canım? Aa, hem siz kimsiniz?
Ben müteahhit Pırto. Bu ev basbayağı hayaletli. Benden söylemesi.
Hadi hanımlar hadi. Çabuk uzaklaşalım bu hayaletli evden ha?
Bu ev gerçekten acayip. Ben hayatta çocuğumu göndermem buraya.
Ama tam basket sahasının yanı. Bu binadan vazgeçemezsiniz.
Boş ver basketi şimdi Zeytin. Burası bize göre değil. Ay baksana ev hayaletliymiş.
Sanırım başka bir ev kiralasak daha iyi olacak. Hadi Limon gel yavrum.
<laughs> Gitti sanat evimiz. Gitti resimler, heykeller.
Hayır gitmedi.
Nasıl yani?
Madem annelerimiz bu evi hayaletli diye kiralamıyor, biz de evi hayaletlerden temizleriz.
Ha? Temizler miyiz?
Evet, temizleriz.
Nasıl temizleyeceğiz ki?
Hayalet avcısı olarak tabii.
Tüm hazırlıklarımız tamam. Akön Pokön sayesinde hayalet avlama aletimiz de var. Hadi gidelim ve biraz hayalet avlayalım. <laughs>
Tamam da niye böyle gece vakti gidiyoruz? Sabah gitsek ya.
Akıllım, hayaletler gece çıkar. Gündüz gidersek nerede bulacağız hayaletleri? Sana o kadar korku filmi izlettim. Hatırlasana.
Şimdi hatırladım da benim sınavlara hazırlanmaya başlamam lazım. Acilen eve gitmem gerekiyor. Hadi ben kaçtım Zeytin.
Ne? Dur Limon, nereye gidiyorsun? O hayaletleri yakalayacağız ve burayı sanat evi yapacağız. Unutma, heykeller, resimler, tabii bir de final maçı var. Ha? Ses bu koridordan geliyor. Gidelim.
Ha, hayalet!
Hayaletler, korkun benden.
Ay sağda sağda. Sol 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 sol. Arkana bak Zeytin.
Galiba bütün hayaletleri yakaladık.
Hı? Şimdi ne yapacağız Zeytin?
Bilmiyorum. Bu makine sadece hayaletler için.
Hı?
Şimdi bitti. Mahvoldu.
Mahvolduk.
Basketbol turnuvası izlenecek. İşte o kadar.
Bırakın beni. Pes ediyorum. Pes pes.
Aa, müteahhit Pırto.
Hı? Bu da ne?
Hayalet.
Ne hayaleti akıllım. Çarşafmış o çarşaf. Baksana ucunda uçan balon var.
Aa, neden böyle bir şey yaptın?
Burayı satın alıp yerine kocaman bir gökdelen yapacaktım.
İyi de hayaletlerle ne alakası var bunun?
<laughs> Hayalet söylentisi çıkardım. Herkes hayaletlerden korkacak ve evin fiyatı düşecekti. Ben de çok para kazanıp zengin olacaktım. <laughs>
Sadece parayla zengin olunmaz. İnsanların duygu dünyaları sanatla da zenginleşir. Sanat da bir tür zenginliktir. Anladınız mı? Hı? Hmm. Rahat dur Zeytin. Kıpırdama.
Maç başlıyor.
Hey, nereye gidiyorsun? Of Zeytin.
<laughs> Annem maç bitimine kadar burada bir yaprak bile kalmasın dedi Bay Pırto. Final maçına yakışır bir temizlik olsun dedi. <laughs> Günaydın.
Hı.
Ha? Ha? Ne oldu yine sulu göz? Dokunsam ağlayacaksın.
Hı? <laughs> Çok kötü bir rüya gördüm Zeytin. Çok kötü. <laughs> Bahçede yaş günü partim var. Bense giye giye şey giymişim.
Ne o? Babaannenin elbisesini mi giydin? <laughs> Ay Limon, ne eziksin.
Bir de annem şahane bir pasta yapmış. Getirirken düşürüyor.
<laughs> Bu muydu yani? Rüya yüzünden mi ağlıyorsun?
<laughs> Evet. Rüyadan beri içimde kötü bir his var Zeytin. <laughs> Al işte. Yağmur. Ya doğum günümde de yağarsa?
Kesin yağacak. Doğum günüm mahvolacak. <laughs>
Bence doğum gününü asıl ne mahveder biliyor musun?
Ne mahveder?
Ağlaklığın. Amma sulu gözlüsün ya.
Değilim. Değilim işte. <laughs> Burada yazana göre bir şey içerken ağlamak mümkün değilmiş.
<laughs> Bunlar ne? Su şişesi koleksiyonun mu? <laughs> Hop. Hop hop hop. <laughs>
Aa, bir şey içerken ağlamak mümkün değilmiş. Hayır, ağlamayacağım işte.
Hop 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 hop. <laughs> Hop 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 hop. Hop hop.
Aa, ödevim. Ay, ay benim hemen tuvalete gitmem lazım.
Ha? <laughs> Ya ağlıyor ya tuvaleti geliyor. <laughs>
Yüzünüz kasılacak kadar gülümserseniz ağlamanız durur. <laughs> Bu! İşte bu! Aa, ay, ay, ay. Aa, ah.
Eyvah.
Yüzünüz kasılacak kadar gülümserseniz ağlamanız durur. <laughs>
Her şeye ağlıyor. Ağlaması gereken yerde gülüyor.
Göz pınarlarının kuruması çok fazla ağladıktan sonra artık gözlerden yaş gelmemesi durumudur. Vay. Buldum. O kadar çok ağlayacağım ki gözümde yaş kalmayacak.
Limon, buranın hali ne?
<laughs> Göz pınarlarımın kuruması için öyle ağladım ki anne. Yarın doğum günümde kesin ağlamayacağım.
Ay, ay! Of!
Her taraf battı. Sırılsıklam oldum bunca işimin arasında Limon.
Ama anne. Gözyaşlarım bitmemiş. Yarın kesin ağlayacağım. Doğum günüm mahvolacak. En iyisi iptal etmek. Herkese mail yazmalıyım. Evet. Elimde olmayan sebeplerden ötürü doğum günümü iptal ediyorum. Herkesten çok özür dilerim. Hı? Babişko?
<laughs>
Sen ağlıyor musun?
Evet, belgesel çok duygusal da. Anne aslan, yavru aslanı korumaya.
Ama ağlamaktan utanmıyor musun?
Ağlamakta utanacak ne var? Ağlaman duygusal biri olduğunu gösterir. Hepsi bu. Ağlamaktan utanma Limoncuğum.
<laughs> Demek ki ağlamak o kadar da kötü bir şey değil.
Oo, duygusal babanın duygusal kızı.
Ay, çok iğrenç olmuşsun. Kim giydiriyor seni?
Hoş geldin Gıcıko. Bakıyorum bütün gıcıklığınla gelmişsin. Ama yine de hoş geldin.
Evet.
Pasta.
Eyvah! Kesin ağlayacak.
Ay, artık doğum günü pastası bile yok.
Bu sene değişiklik olsun. Mumumu hep beraber üfleyelim.
Evet. Harika. Tamam.
1, 2, 3. İyi ki doğdun Limon. İyi ki doğdun Limon. İyi ki doğdun Limon. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Limon. Beni yalnız bırakmadınız. Aksiliklere rağmen yanımda oldunuz. İyi ki sizler gibi anne babam, sizler gibi arkadaşlarım var.
Sulu göz falan ama yine de seviyorum bu kızı ya. <laughs>
Teşekkür ederim.